Sen de mi uyandın benim gibi? He? Allah! Ya Rabbi, bu ne güzellik, bu ne güzellik, bu ne güzellik sendeki. Allah'ım özüne özüne yaratmış ya Rabbi. Bal kaymak, bal kaymak, bal kaymak. Annesinin bal kaymağı bu. Alo. Oy. Bebiş bu bebiş. Oynar kuyuklu. Oynar kuyuklu. Oynar kuyuklu benim oğlum. Oynak kuyuklu. Benim oğlum bir tane ya. Başka da yok. Başka da yok. Bir tanecik, bir tane, bir tane, bir tane. Allah'ım bir tane. En güzel oğlum benim. Hmm. Annesinin bir tanesi bu. Başka da yok. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Heh.